Elon Musk ve Jeff Bezos gibi girişimcilerin uzaya gitmek için kendi şirketlerini kurmalarıyla birlikte uzay keşfi ve kolonizasyonu giderek popüler hale geliyor. Ancak uzayda insanların hayatta kalması için gerekli olan pek çok şey var. Bunların arasında temiz su, oksijen ve enerji kaynakları gibi temel unsurlar yer alıyor. Dyson küresi, bu ihtiyaçları karşılamak için bir fikirdir. Dyson küresi, İngiliz fizikçi ve mucit Sir James Dyson tarafından önerilen bir konsepttir. Bu konsept, yıldızın çevresinde bir kabuk inşa etmek ve bu kabuğu yıldızın enerjisini kullanarak insanların ihtiyaçlarını karşılayacak bir yaşam alanı haline getirmek üzerine kuruludur. Bu kabuk, yıldızın enerjisini kullanarak insanların hayatta kalması için gerekli olan pek çok şeyi sağlar. Örneğin, kabuk içinde yer alan bitkiler, fotosentez yoluyla oksijen üretirken karbondioksit emer. Aynı zamanda bitkiler, insanların gıda ihtiyaçlarını da karşılar. Kabuk içinde yer alan su sistemleri, temiz suyun üretilmesini sağlar ve enerji kaynağı olarak da yıldızın enerjisinden yararlanır. Dyson küresi konsepti ilk kez 1960'larda tartışılmaya başlandı. Ancak o zamanlarda teknolojinin yetersizliği nedeniyle bu fikir hayal olarak kaldı. Günümüzde gelişmiş teknolojilerin kullanımıyla birlikte bu konsept gerçekleştirilebilir hale gelmiştir. Dyson küresinin inşa edilmesi, muazzam miktarda kaynak ve mühendislik becerisi gerektirir. Yıldızın çevresine inşa edilecek kabuk, yüzlerce kilometrelik bir çapa sahip olacak ve bu nedenle milyarlarca ton malzemeden oluşacak. Ayrıca kabuk üzerindeki herhangi bir hasarın kabuğun yapısını tehlikeye atabileceği için yapımı son derece dikkatli bir şekilde yapılmalıdır. Dyson küresi fikri, uzayda yaşamın mümkün olabileceğine dair umut verici bir işaret olarak görülmektedir. Bu fikir, uzayda insanların kolonileşmesi için bir adım olarak da görülebilir.